Duvar tutanmalı. Duvar duvar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu an Çatalhöyük'teyiz. Kazı alanındayız. Kazı yapacağınız zaman şu duvarları görüyor musunuz? Tam karşıda. Katmanları. Sütunun altındaki destek katmanları. Tam şunlar. Katman katman geliyor. Bunlar hep destekleme yapılmış. Şunlar az önce gördüğümüz herhalde mezarlar. Bak iki tane orada. Yok. Uzunlama mı yapmışlar? Ortası dar.
Evet.
Şurada bir tane daha var. Şunlar.
Şimdi ortaya doğru gidersek daha rahat görürüz. Yani.
Burada canlı yayın yapma şansınız yok. Gmail'ler tarafından internet bağlantısı kesiliyor. Mezar çukurları. Demek ki doğruymuş. Aynen. Mezar çukurları onlar. Burada da var şimdi alt tarafta mezar çukurları.
Mezar tutalım.
Önümüzdeki dönem diğer evlerde ve görülebilecek tarafından şimdiye kadar çıkan en büyük binadır.
Köpeklerim mi?
Yani şurası. Şunlar da mezar alanları. Şurada da var. Hemen altında. Çizgiyi geçemiyorum halatları. Ya muazzam bir işçilik ya. Muazzam bir tarih. Dünyanın en eski medeniyeti. Çatalhöyük. Arkeoloji, tarih ve sanat diyoruz. Abi karınca yuvaları mı onlar ya?
Karınca yuvası aşağıda mezarlarda da vardır karınca yuvası.
Aynen karınca yuvaları.
Artık karıncalara ev sahipliği yapıyor.
İşte bak arkeologlarla definecileri ayıran en büyük özellik. Adamlar pataküte pataküte çalışmıyorlar. Gerçi adamlarda imkan da var. Ona göre çalışıyorlar. Titiz titiz fırçayla. Şunlar gene mezarlar.
Ustacığım sen bir mezardan emekli olsan aç kalırsın ama arkeolog bir mezardan emekli olduğu zaman zengin oluyor yani. Aradaki fark o.
Ama bak Türkiye'de de arkeologlara değer verilmiyor. Bu bir gerçek. Şu yani kazı burayı keşfeden ne dedi? 1958 yılında yabancı bir arkeolog keşfediyor burayı.
Öyle mi diyor?
Öyle dedi. Sen maske almaya gittiğin zaman.
Vallahi biz yakın tarihlere kadar buralarda çiftçilerin çapa yaptığını, ekip biçtiğini görüyorduk.
Şimdi arkadaşlar diğer kazı alanlarına gidiyoruz. Buranın kazı alanları bitmiş. Diğer kazı alanlarına geçeceğiz. Orada da kazıları göstereceğiz.